Arkadaşlar, ben MEYB Gamer. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi böyle uzun zaman bir 14 gün, yani 2 haftadır bir video atalım. Dün deprem oldu. Dün atacaktım. Dün de deprem oldu biliyorsunuz ki. Onun için dün pek bir, yani dün pek bir video atma istediği duymadım. Böyle hani güle güle falan bir video isteği atmak duymadım. O yüzden bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar sık sık video gelecek demiştim, hani günde bir iki kere. Artık yani videolara destek bekliyorum sizden. Yani bu 2 haftadır benim videolarıma hiç destek gelmediği için ben video atma gereksinimi, yani video atmadım arkadaşlar. Destekleyin videoları. Ben de size video atayım. Çünkü yani siz videoları desteklemediğinizde yani ben atıyorum. Eskisi gibi artık kanalımız izlenmiyor arkadaşlar. Kanala bir coşturalım ya. Bir coşturalım arkadaşlar şu kanalı. Hadi. Bir izlenmeleri arttıralım arkadaşlar şu kanalı ya. Ben size daha da sık video atmak istiyorum ama izlenme sayımız çok düşük arkadaşlar. Gerçekten izlenme sayımız çok düşük. Yani gereğinden çok düşük arkadaşlar. Yani böyle hani tamam 10-15 kişi izliyor, tamam ben okeyim. Ama arkadaşlar o kadar kişi izlemiyor ya. Gerçekten ama artık yani ben bıktım arkadaşlar. Şu şekilde beni desteklerseniz ben de size video çekmeye atmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun da yani. Şimdi siz desteklemedikçe benim de videolarım çok fazla gelmiyor. Dün o yüzden dediğim gibi deprem olmuştu hocam. Artık sık sık video gelecek sizin desteğinizle birlikte tabii ki de. Brawl Stars videosunun destek gelmezse ben de artık diyeceğim Brawl Stars'ı sevmiyorlar, başka bir video, başka bir şeye başlayacağım arkadaşlar. Eskiden gemi oyunu ben atıyordum. Onu çok izleniyordu mesela yani. Şu an eski videolar arkadaşlar açıkçası daha çok izleniyor. Ama diyeceksin eski videolar at o zaman. Arkadaşlar eski video bu zaten. Eski video şu an bu. Eski videom ben zaten eskiden de Brawl Stars atıyordum yani. Değişen bir şey yok. Anladınız? O yüzden bir kanalı destekleyelim ya. Ne yapıyorlardı? Kanala
abone olun. Ve like.
Duydunuz zilin sesini. Hadi bakalım. Arkadaşlar hemen bu videoya kaç like gelsin?
1500.
Arkadaşlar doğrunuz 10 bak birazcık in lan, 1500 kimseye gelmiyor zaten.
Olur mu?
Tamam arkadaşlar. Emin Polat 10 like dedi arkadaşlar.
Hatta 15.
Tamam hadi 15 olsun. 10-15 arkadaşlar. 15.000 like gelirse seviniriz. 15.000 like atarsanız.
Gelmezse vallahi delireceğim burada. Ha.
Arkadaşlar bu arada şuraya gelince niye biz gözükmüyoruz? Arkadaşlar bu çalı mıydı? Yemin ederim ki daha yeni fark ediyorum. Diyorum buraya bunlar gelince niye gözükmüyor? Leon mu falan. Düşünün adamlar Leon da değil ki. Öldüm dayı. Öldür oğlum ona. Öldüren. Geliyorum. Geldim. Dal oğlum dal dal dal. Bir tane kaldı. Şimdi geri çekil. Bir ulti daha çaktım. Hadi bakayım. Kanka öldüm ben bu arada. Yok lan ölmedim ölmedim. Güzel güzel devam devam. Bir de arkadaşlar desteğiniz gerçekten çok önemli. Yani Mortis. Mortis. Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi Mami oyunlarının ben az önce bir videosunu gördüm. Şöyle diyor arkadaşlar, ben elmas kasmaya başladım hesapta. Yani bu şekilde. Yani şöyle şuraya böyle basıyor arkadaşlar, elmas kasıyor. Şimdi arkadaşlar ben şimdi size şöyle söyleyeyim. Mami oyunlarının kanala çok fazla sık sık video attığını tamam benim de söyleyemezsiniz ama Mami oyunlarının kanalına çok çok sık sık video attığını söyleyemezsiniz. Mami oyunda arkadaşlar kanalını sıfırdan tüm videolarını sildi. Şu an sıfırdan Mami oyunlarının videoları size doğru geliyor. O yüzden yani ben Mami oyunlarının çok da yani böyle şöyle söyleyeyim hani size doğru böyle bir hani nasıl diyeyim size, emin fazla yapmam. Şöyle arkadaşlar hani sık sık video atmayı isteği yok bence. Hani böyle bir video atayım onlara bir 3-4 gün yeter. Ben sık sık video atmak istiyorum ama like gelmiyor. Ama onların videolarını izliyorsunuz. Nasıl oluyor ben de anlamadım ama onun videolarını tamam izleyin. Yani arkadaşımdır. Tamam diyorum ben. Hani bir şey demiyorum. Ama yani arkadaşlar sizin gerçekten video atmak isteyen birisine mi izleyeceksiniz? Yoksa sadece yani Kanaldan öyle bir gelir çıkarmak için birisini mi izleyeceksiniz? Ben size sadece bunu sormak istiyorum yani. Başka da bir şey demiyorum. Mami Oyunlar'ın videolarını izliyorsunuz, tamam izleyin. Ben buna bir şey demem. Ama gerçekten Mami Oyun'da işten bir video atıyorsa o zaman ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunu işten ve samimi bir şekilde yapıyorsa tamam yani bu video birazcık eleştiri videosu gibi bir şey oldu ama yani. Kanalını neden sıfırdan yaptın diye bir soru sorun bakalım, hani videolarda bir yorum atın şuna ya. Benim bir takipçim mesela, onun takipçisi beni izliyorsa bir gitsin atsın, benim takipçim veya gitsin onu sorsun bir ya. Gerçekten şunu şu an gidin bir sorun o Mami Oyunda denilen kişi yani Mami Oyunda gidin sorun. Kendi çıkarı için mi yapıyor yoksa sizi eğlendirmek için mi video çekiyor? Gidin sorun bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mami Oyunlar'ın yüzünü ifşalayacağım bu arada. O da kanala atacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar yani. O kendisinin yüzünü 1 milyon abonede gösterecek. Ama ben daha 1 milyon abone olmadan yüzümü göstereceğim. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. Yani ben bir iddia koymuştum. Ama o iddia belki geçmiş, bir kere daha koyayım. 3 hafta içerisinde kanalımız 30 bin abone olsun. Hadi ya, yaparsınız ya.
5 gün içerisinde 15 like istiyoruz.
Oğlum zaten bir gün içerisinde atar arkadaşlar ya. Değil mi arkadaşlar? Mami Oyunlar'ın kanalı yaparız.
Atmazsalar
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim size. Mami Oyun'dan kanalını <laughs> neden sıfırdan başlattı biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun zamandır video atmıyordu arkadaşlar şunu Mami Oyun'da. Tabii ki de ben onunla konuşuyorum. Dedi ki arkadaşlar hani ben uzun zamandır video atmıyorum. Kanalda o videolar hani uzun zamandır video attım gözükmesin. Ben sıfırdan başlayayım dedi. Burada da o çıksın yani arkadaşlar. Ama da şu an doğruları söylemiyorsam Mami Oyunda çıksın. Mami Oyunda çıksın desin ki bu yalan. Bu yalan ya. Ben video onun için silmedim, bunun için sildim desin ya. Gerçekten şu an bunu söylesin. Şu an ciddi bir şekilde bunu gitsin söylesin arkadaşlar kanalında ya. Ben derim arkadaşlar çok fazla boşluk verdi bak. Ben hiç videoları silmedim arkadaşlar. 50 küsür 60-70 tane falan ne videom var. Hiçbir şekilde silmedim yani. O bir aboneye özel Brawl Talk attı. Tamam ben 17 aboneye özel hiçbir şey atmadım. Şu an kaç aboneyiz? 21 aboneyiz aynen. Yani arkadaşlar Mami bunu karşılıklı yapıyor. Ben sizin attığınız hani Mami diyor ki atın ben size bunu yapacağım. Ben size karşılıksız yapıyorum. Bana abone atın. Ben de mesela diyorum ki bana abone atmazsanız şu değil. Mami oyunda hani sizi meraklandırıyor ama ben o merakı arkadaşlar kaldıracağım yakında. Siz onu hiç merak etmeyin. Mami oyunların yüzünü kendi kanalında atamam. Benim kanalda arkadaşlar bakın. Bir gün bir kanala shorts video olarak atarım ben. Yani böyle video atarak ben şu an elinde videosu var. Bu video 15.000 like değilse ben benim videosunu atacağım demiyorum. Yani gelirse zaten atarız. Gelmezse de atarız video. Hiç sorun değil. Ben bu oyundayla bunu bir konuşacağım. Hadi bakalım neler diyecek. Göreceğiz arkadaşlar. Diyeceğim sen diyeceğim kanalda diyeceğim yüzün gözüküyormuş diyeceğim benim kanalda. Nasıl oluyor diyecek falan filan. Bunu kaldırmam için istediği kadar yalvarsın arkadaşlar. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapın. Ben video attıktan sonra arkadaşlar hani o videoyu kaydedebilirseniz kaydedin. Kaydedebilirseniz o videoyu kaydedin arkadaşlar kanala girip. O videoyu kaydedin. Kaydettikten sonra zaten arkadaşlar o videoyu kendi kanalınız varsa orada yayın arkadaşlar. Veya gidin kanalı olan birisine verin, arkadaşınız falan varsa. Yani ona verin. O aslında arkadaşlar o videoyu. Yani o videoyu her yayın yani her yere yayın. Anladınız yani. Benim yüzüm zaten ben saklamıyorum yüzümü. Yüzümü gösteriyorum diye bir videom var. Tabii o zaman saçlarım neyse boş verin şimdi. Yani bu hem gameplay videosu hem de Mami oyunlarının size söylemediği bazı gerçekler. Mesela size ne diye video kanalımı sildim dedi. Onu bilemem. Arkadaşlar videoları sildim.
Gibi.
Hani şu yüzünden. Veya niye gerçeği söylemedi arkadaşlar, çok fazla boşluk, çok fazla gündür video atmıyorum, o yüzden kanalda video yok falan diye dedi mi demedi mi? Bana onu açıkçası söyleyin. Yani bunu bilmek isteriz ya. Yani kendisine soracağım. Diyeceğim izleyicilerine bunu söyledim mi Mami oyunda? Arkadaşlar bu arada onun ismi kesinlikle çalıntı. Babi oyunda diye birisi varmış. Onun da kendi ismini koyup Mami oyunda yapmış bu arada. Bunu da söyleyeyim. Benim MEYB GAMER benim kendi ismim arkadaşlar zaten. Mustafa Yağız Efe Bektaş.
Mesela onun Muhammed de tabii şimdi o başka bir şey. Mesela M, E, Y, B. Sadece Y ile E'nin yerini değiştirip MEYB Gamer yaptım, anladınız? Ama yani bunları ben şu an size açıkçası söylüyorum ben. Bunları ama Mami oyunlarının kendi ismini saklaması veya kendi yüzünü saklaması bence bana çok fazla da gerçek veya hani böyle benim yüzüm gözükmesin. Arkadaşlar aslında o kullanıyor. Yani like hani bir an önce o 1 milyon abone olsun ki siz hani yüzünü gösterecek. Anladınız? O böyle bir iddia koymuş. O kendisini bir an önce ama tabii ki de hiç gerek yok arkadaşlar. Bana abone olmayacaksanız da olmayın. İzliyorsunuz. O da yeter bana. Ama Mami oyunda arkadaşlar gerçekten de çalıntı. Yani Brawl Stars videosu atar. Tamam. Herkes Brawl Stars videosu atıyor. Ben de atıyorum. Ben çalıntı değilim. Mami oyununda Brawl Stars yani video da çalıntı değil. İsim olarak bir. Ya daha önce MEYB Gamer ismi yapan YouTuber'lar varmış. Niye göre MEYB Gamer yaptılar ama? Ben bunun için çalmadım bu arada. Yani ben doğruları söylüyorum. Benim kendi ismim zaten M E Y, yani M Y E B. Ben M E Y B yaparak yaptım. Bu arada yani ben onu söyleyeyim. Mami oyunda hiçbir şekilde kendi ismini kısaltıp oraya, ben de kısaltıp oraya koydum. Ama o ismi ile ilgili hiçbir spoiler vermiyorum. Mesela Mami, Mustafa, Mahmut, hep her şey olabilir arkadaşlar. Bana mesela Mıstık derler. Niye Mustafa'dır yani bir ismi? Anladınız? Mıstık oyunda da tabii yapmaz. Yani niye yapsın ismini Mıstık oyunda ne yani? Bu şekilde anlatayım ben size. Yani Mami oyununun ama o şey kastım. Niye gelmiyor bir anda? Yani o şekilde arkadaşlar. Anlatmamız gerekirse. Şu kaç istiyordu lan? Bu diğer hesapta mıydı Emir?
Ne? Bu benim hesaptı. Sen benim hesabımı çaldın.
Hayır oğlum, bu o telefondaydı ya.
O telefonda sen benim hesabımı çaldın diyorum ben de. Korona oynaman için.
Yani oğlum o telefondan buna geçirdim. ID'yi girdiğim için geçirdim yani arkadaşlar. Çalıntı değil.
Çaldın ya, bir de bunu aldın. Karakterleri.
Çalıntı değil abicim. Bu zaten benim hesabım değil miydi Emir? Evet, benim hesabım zaten bu. Ben o telefondan bu telefonum, kendi telefonumu geçirdim, anladın mı? Şimdi sus.
Arkadaşlar, o benim telefonum, haberin olsun burada.
Arkadaşlar bu arada 440 şeyimiz kalmış galiba, bilmiyorum. Aynen 440 tane falan şu an güç puanımız var. Güç puanı satın alacağım şimdi. Kulüp dükkanına girip.
Şimdi güç puanı alalım buradan ya, istediğimiz kadar alalım. Çok da yok arkadaşlar, kulüp puanı bir mami oyunda kastığı için. Bizim kulüpte. Abi o kasıyor, ben hiç girmiyorum. Yani ben hiç girmeden aslında yani şu an kulüpten falan da her şeyden yararlanıyorum yani arkadaşlar. 440 daha ne kadar abi arkadaşlar, şu an 100 şeye lazım bana, 22 elmasım var. O da kaç tane veriyor? Güç puanı da satılmıyor mu lan? 6 satılıyor. Arkadaşlar bana güç puanı lazım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Birazcık uzun bir şekilde konuşup video atmışız galiba. Görüşürüz. Bay bay.